Dünya bir hastalık yüzünden neredeyse yok oluyordu. Adı Kara Veba. Peki bu hastalığın ilacı neden tam 600 yıl boyunca bulunamadı? Cevap sandığından çok daha karanlık. Kara vebayı aslında fareler değil, onların üzerindeki pireler yayıyordu. Ama ortaçağ doktorları bunu bilmiyordu bile. O dönemin doktorları hastaları kurtarmak yerine öldüren tedaviler uyguladı. Kan akıtma, sıcak demir basma ve tütsüyle iyileştirmeye çalışma gibi. Çünkü gerçek sorun şuydu. Mikropların varlığına kimse inanmıyordu. Hatta mikrop teorisi ortaya atıldığında bile şeytan işi diye reddedildi. Ta ki 1894'e kadar. Alexandre Yersin hastalığın sebebi olan bakteriyi keşfetti. Yersinia pestis. Bu keşif modern tıbbın kapısını açtı. Ancak gerçek tedavi 20. yüzyılda antibiyotiklerin bulunmasıyla ortaya çıktı. Yani insanlık kara vebaya karşı 600 yıl boyunca tamamen savunmasızdı. Ve bu hastalık bugün hala hayatta. Daha fazla karanlık tarih istiyorsan takip etmeyi unutma.